Gani Kayseri'ye gitmemiş.
Bana ne Gani'den Nadide Hanım? Bundan sonra Kayseri'ye mi gider? Libya'da inşaat işçiliği mi yapar? Kimin umurunda?
Öyle deme. Ya hayırsız arkadaşlar edinirse ha? Kötü alışkanlıklar edinirse, ya olmadık yollara saparsa?
Vallahi kendi bilir. Ben ona rüyasında bile göremeyeceği fırsatlar, imkanlar tanıdım. Benden bu kadar.
Yine de yazıktır Burhan Bey. Çok genç daha. Yani bir hata etti diye.
Bir hata mı? Yapma Nadide Hanım. O tüfeylinin bu eve girdikten sonra yaptığı hatalar bini aştı.
Çocukların dayısı ama.
Bir daha Gani'den bahsetme bana. Ciğeri beş para etmez biri için kalbimizi kırmayalım.
İyi, tamam tamam. Ama ben yine de arayacağım Gani'yi. Yani neredeymiş, ne yapıyormuş onu öğreneceğim.
Allah Allah. Yahu sana ne oldu böyle? Ben ne desem tersini yapıyorsun.
Nadide teyze.
Gani,
Günaydın, nasılsınız?
biz iyiyiz evladım da sen nasılsın? Kayseri'ye gitmemişsin, neredesin, ne yapıyorsun?
İstanbul'dayım Nadide teyze.
Onu tahmin ettim, nerede kalıyorsun?
Şeydeyim ya. Şehrazat abla izin verdi, ofiste yatıp kalkıyorum işte şimdilik.
Ya ama iş yerinde olur mu be evladım?
Ne yapayım, buna da şükür. Ya Burhan amcaya söyleme ama, olur mu? Şehrazat abla konuşacak onunla bir ara.
İyi tamam, söylemem. Gani, ablanla konuştun mu? İyi miymiş?
Konuştum da. Vallahi ne bileyim yani, ağlayıp duruyordu. Bir şey anlamadım yani, iyi mi kötü mü? Ali Kemal abi de davayı açıyormuş galiba. Avukat aramış da ablamı.
Öyleymiş kısmet, ne yapalım Gani? Hadi sen kendine iyi bak Gani. Bir sıkıntın olursa ara beni.
Hı hı. Sağ ol, sağ ol Nadide teyze, ararım.
Hah.
Merhaba.
Arzu?
Ne işin var burada?
Burhan dayıma uğradım ama yok galiba.
Buyur. Babam fabrikada bugün. Niye uğradın? Bir şey mi var?
Yo öylesine. Belki işi bitmiştir beraber döneriz diye.
İyi yapmışsın. Bir şey içer misin?
İçerim.
Hı hı. Ali bak buraya.
Buyur abi.
Çay. Bir tane çay lütfen.
Tamam. Bir çay yap.
Ne güzelmiş burası. Benim kursum buraya çok yakın biliyor musun?
Öyle mi? Çıkışta gel o zaman. Beraber döneriz.
Olur vallahi. Otobüsler çok kalabalık oluyor.
Buyurun.